Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Ard arda 2 hafta içerisinde Tevfik Kadıoğlu Köprülü Kavşağı'nı ve Kanlıdere Köprüsü'nü 90 günde tamamlayıp hizmete sunan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör vatandaşlardan büyük bir takdir topladı. Vatandaşlar Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'den şehrin en önemli giriş noktalarından birisi olan ve trafik yoğunluğunun bir hayli fazla olduğu Sanayi Kavşağı'na da el atarak buraya da bir köprülü kavşak yapılmasını istiyor. Buraya köprülü kavşak yapılmasını ister misiniz?
Abi güzel olur şimdi, trafiği aksatmaz yani, en azından dümdüz geçilir yani. Çok rahatlar yani.
Işıklardan kurtuluruz diyorsun.
Tabii canım, çok mükemmel olur abi, ne demek ya. Kaza da çok oluyor burada yani. Sürekli sıkışıyoruz. Ben hatta bir ara burada zincirleme kaza olduğunu da gördüm yani. Çok iyi olur.
Buraya köprülü kavşak yapılmasını ister misiniz?
İstemez olur muyuz ya? Tabii ki isteriz. Yani hem insanların yaşayışını kolaylaştırıyor, hayat şartlarını kolaylaştırıyor. Güzel bir şekilde güzel Maraş'ımıza giriş yapıyorlar.
Valla yapılsın, iyi olur ya. Nasıl olsa her yere yol yapıyorlar. Devlette para çok, bir de köprülü kavşak yapsınlar. Ne olmuş sanki?
İsteriz tabii, güzel olur, iyi olur.
Ya ışıklarda bekleme süreniz yok olur.
Aynen öyle. Faydalı olur şehir için, trafik için.
Burada ışıklarda bekliyorsunuz. Buraya bir köprülü kavşak olsa nasıl olur?
Valla ben bilmiyorum ama ben Gaziantep'ten geliyorum da olsa iyi olur. Alt geçitten olsa direkt geçeriz.
Abi her zaman lazım. Burası sıkıntılı bir yer biliyorsun. Kahramanmaraş'ın en sıkıntılı organize sanayinin geçtiği yer burası. Her zaman lazım.
Şehrin en önemli giriş noktaları.
En önemli giriş noktaları, evet. Ben Göksunluyum ama sürekli buradan gelir geçerim ama en önemli noktası burası.
Trafik kazalarına şahit oldunuz mu?
İşte trafik kazalarına da bazen denk geldi yani.
Kavşak yapılmasını istiyor musunuz?
İstiyorum vallahi.
Nerede yaşıyorsunuz?
Ben Almanya'da kalıyorum.
Gurbetçisiniz.
Gurbetçiyim. Ama trafik olayı Türkiye'de biraz önce adam önümde sinyal vermiyor. Böyle diyor. Dedim ki sen sinyal versen ben sana yol veririm abim dedim. Kavşak olayı olsa gerçekten çok güzel. Misal ileride geçen sene inşaat halinde, şimdi kavşak bitmiş. Çok şahane, süper. Alttan geçiyorsun rahat, üstten dönüyorsun rahat. Belediye başkanına rica ediyorum el atsın. Maraş Belediye Başkanı'na rica ediyorum bir pazarcıya el atsın. Pazarcının trafik sorunu daha kötü şehir içi. Rica ediyorum lütfen. Bu yayını Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan'a da duyuruyorum yani. Pazarcıya bir el atasın. Pazarcı o kadar gurbetçi geliyor. İnanın ki hepsi milyonlarca buraya dolar bırakıyor. Ben kendim şahsen iki kişi geldim halde 5000 euro para harcadım bak. Ben çoğunlukla Maraş'ta en çok Maraş'a gelip alışveriş yapıyoruz biliyor musun? Çünkü Pazarcık biraz sahipsiz bir memleket. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Pazarcığa lütfen el atın. Pazarcıkta bir sürü gurbetçi insan geliyor. Çünkü bu gurbetçi insana buraya dolar bırakıyor. Geçen sene 4 tane jantım benim Pazarcık'ta eğdi gitti. 4 tane lastiğim gitti. Yani bu hep yolların iyi olmadığındadır. Size ricam devlet yetkililerine Pazarcığa, Maraş'a bakın. Bizim Maraş Pazarcık Cennet bir şehirdir. Maraş öyle bir şey ki bir tarafı Akdeniz, bir tarafı Doğu'dur. İklim şartı hiçbir dünyanın hiçbir yerinde yoktur yani. Ben bunu şahsen böyle biliyorum yani, biliyor musun?
Kavşak yapılmasını ister misiniz?
Köprülü kavşak yapılmasını ister miyiz? İsteriz. Yani lazım burada.
Işıklarda beklemeyi,
Aynen. İstemeyiz yani. Kesinlikle.
ışıklarda beklemeyi istemiyorsunuz.
Aynen. Yani burada da en önemli bir şey yani. Lazım kavşak.